Trakya'nın sarı gelini hasadını bekliyor. Ama hasadını beklerken de taban fiyatını bekliyor. Maalesef Çukurova'da hasat bitti bitecek ama hala da ayçiçekte devlet sessiz. Buradan Ticaret Bakanı'na, Tarım Bakanı'na ve Hazine Bakanı'na sesleniyorum. Siz kendi çiftçinizi düşünün, kendi üreticinizi düşünün. Siz Rusya, Ukrayna ve başka ülkelerin çiftçileri düşünmeyin. Venezuela'dan, Nijerya'dan, Rusya'dan, Ukrayna'dan hiçbir beklentiniz olmasın. Sizin beklentiniz milletin efendisi kendi köylünüzden, çiftçinizden olsun. Onun için hasat Çukurova'da bitti bitecek. Trakya'da da yer yer başlamakta. Ama hala da devletten ses yok. Biz sesleniyoruz. Gelin çiftçimizin yüzünü güldürün. Güne bakanın taban fiyatını bir an evvel açıklayın. 40 yağlık ayçiçek birim fiyatını 16 liradan kilogramını yine yıllardan beri artmayan kilogram başı 50 kuruş olan prim desteğini de 4 liraya çıkarın. Ama bu da yetmez diyoruz. Gelin geçen yıldan bugüne kadar devam eden ithalattaki gümrük vergisindeki sıfır oranını Mart 2023'ün sonuna kadar %27'ye çıkartın ki üreticimiz de sanayicimizin de yüzü gülsün ve çiftçimiz güne bakanına gelecek yıl daha rahat bir şekilde baksın. Çayır tırtılıyla çiftçimizin yüzünü güldüremediniz. Çayır tırtılında sınıfta kaldınız ama gelin çayır tırtılında zarar gören çiftçimizin yüzünü güzel bir taban fiyat açıklayarak güldürün diyoruz.